Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, hafta sakin başladı, sakin gidiyor. Bitcoin'deki belirsizlik, haftalık belirsizlik devam ediyor. Benim içimden geçen arkadaşlar bu hafta böyle sakin gidecekmiş gibi, Bitcoin'de herhangi bir hareket, altcoin'lerde herhangi bir hareket olmayacakmış gibime geliyor. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Bunlar tamamen benim kendi düşüncelerim. Ama e, şunu da biliyorsunuz, ben her zaman verilerle sizlere konuşmayı seven bir insanım. Verilerle konuşuyorum. Grafik analizleri şu anda hiçbir işe yaramıyor. Ekonomik takvimi açıklıyorum. Ekonomik takvim hafta içerisinde bize neler getirecek, neler götürecek. Bununla alakalı Bitcoin yükselecek mi, düşecek mi, altcoin'lerdeki bu sessizlik, hareketsizlik neden gerçekleşiyor? Hepsine detaylı olarak yer vereceğim videoda. Şimdi öncelikle bugün önemli arkadaşlar. Bugün tüketicinin güveni açıklanacak Amerika'da. Bu ne demek? Tüketicilerin kişisel mali durumları ve genel ekonomiye ilişkin mevcut durum değerlendirilecek. Yani tüketicinin enflasyonla mücadele kapsamında hareket mi etmesi gerekiyor, yoksa rahatlıkla para harcayabilecek e, durumda mı? Bunu gösterir e, veriler gelecek bize. Bu veri tabii ki çok önemli değil ama sonuçta ekonomik takvime eklenmiş haliyle de arkadaşlar Amerika hükümeti için önemli. Peki Amerika hükümeti için önemli ama bizim için neden önemli? Biliyorsunuz ki Amerika'nın yapmış olduğu bütün açıklamalar ve gelişmeler kripto para piyasasına direkt olarak etki ediyor. Haliyle bizim de ilgi alanımız kripto para olduğu için arkadaşlar oradan gelecek ekonomik gelişmeler de haliyle bizi derinden etkileyecek. Şimdi sevgili dostlarım, yirmi yedi Nisan'dan olacak peki? yirmi yedi Nisan'da da gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak Amerika'da. Yani belli periyotlar arasında üretilen ürünlerin piyasa değerindeki ekonomik ölçü bu. Yani şöyle, yılın ilk altı ayla yılın son altı ay arasındaki e, üretilen malların e, Amerika hükümeti için ne kadar bir değere sahip ya da ne kadar bir değersizleşmeye sahip olduğu e, bu gayri safi yurt içi hasılayla belli olacak. Peki yirmi yedi Nisan on beş otuzda ne olacak? İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Arkadaşlar işsizler büyük bir ekonomik kayıp Amerika'da. Haliyle e, onlara ödedikleri para da e, ülkenin sırtında kambur. O yüzden dostlarım bu e, işsizlik haklarına yararlanma başvuruları haftanın en önemli açıklaması olacak. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Dostlarım, Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Gördüğünüz gibi şu olay da süper. Tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın.
Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz dostlarım. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Dostlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu, çok fazla katılım sağlandı diye bu kampanyaya. Bakın son dört haftada iki binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, ihtiyacınız varsa, özellikle öğrenci kardeşlerime sesleniyorum. İhtiyacınız varsa faydalanın. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden faydalanmak isteyen kardeşlerim, değerlendirmek isteyen kardeşlerim değerlendirsin diye anlattım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin neden bu hafta sakin gidiyor? Neden benim içimden geçen his sakinlik devam edecek gibi? Şimdi dostlar biliyorsunuz ki son bir haftada yüz milyar dolar çıktı. Hatta son kırk sekiz saatten öncesi diyeyim. iki gündür hareket yok. E, son yani iki günden öncesi kırk sekiz saatlik e, dilimde elli milyar dolar çıktı. Yani Bitcoin otuz bin dolardan yirmi altı bin dolarları test etti. Şu anda yirmi yedi bin dört yüz dolarlarında işlem görüyor. Geçtiğimiz günde de arkadaşlar yirmi altı bin doları yine test etti. Peki bu sakinlik neden, neden devam ediyor? Arkadaşlar biliyorsunuz ki kripto para piyasası ülkelerin şu anda kaosundan etkileniyor. Yani Amerika'da şu an bir banka batarsa Bitcoin yeniden kendini otuz bin doların üzerine atar. Tabii ki şu anda biz kaostan beslenmek zorundayız. Kaosu bekliyoruz. Maalesef şu anda ülkelerin yaşayacağı sıkıntılar kripto para piyasasına yarayacak. Haliyle bu haftaki ekonomik takvimde çok sakin. Sakin bir ekonomik takvim bizi bekliyor ama önümüzdeki hafta hareketlilik olabilir. Neden? Mayıs ayının başında iki Mayıs'ta arkadaşlar Fed'in faiz kararı açıklanacak. Bunun öncesinde bize muhtemelen üfe ve tüfe gelecek. Bunlarla da birlikte arkadaşlar Fed faiz kararını açıklayacak. Sonrasında da İnşallah tam gaz ileriye doğru gideceğiz. Ben açıkçası Bitcoin'in şu anda bir otobüs yolculuğunun molasında olduğunu düşünüyorum. Nasıl otuz bin dolara geldi, orada sakinleşti, şu an yirmi yedi bin dolarlarda güç topluyor. Tam gaz ileriye doğru gidecek diye düşünüyorum. Kripto para piyasasına iki gündür para girmiyor arkadaşlar. beş milyar dolar giriyor, beş milyar dolar çıkıyor, üç milyar dolar giriyor, üç milyar dolar çıkıyor. Yani kripto para piyasasında şu anda para girmiyor. Onu başta size söyleyeyim. Son yirmi dört saatlik hacim otuz, yani bu seviyelerdeydi arkadaşlar. otuz beş otuz altı milyar dolarlardaydı. Sanki bir buzluğa Bitcoin ya da kripto para piyasasına atmışsınız gibi bir sakinlik var. Yani bütün hacim, bütün hakimiyet, bütün piyasa değeri sabit şekilde ilerliyor. Tek güzel olay var arkadaşlar. Bitcoin'in dominansı düşmüyor. Peki Bitcoin'in dominansı bizim için neden önemli? Bitcoin'in dominansı arkadaşlar e, piyasayı ne kadar domine ettiği ile alakalı. Şimdi başı çeken bir Bitcoin var. Altcoin'lerin rallisi içinde Bitcoin'in dominansının artık sabit ve stabil hale gelmesi lazım. Ama yüzde kırk yedilerin üzerine çıkarsa, yine söylüyorum, uzun süredir de söylüyorum. Bitcoin'in hakimiyeti, dominansı yüzde kırk yedinin üstünde sabitlendiği anda altcoin'lerde artık bir rally gelecek diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Bitcoin bizim için önemli çünkü altcoin'lerin yön belirleyicisi. Haliyle burada Bitcoin'i izlememiz gerekiyor. Ne kadar çok altcoin'iniz ya da hangi altcoin elinizde varsa fark etmez, Bitcoin'i izlemeniz gerekiyor. Hacmi izlemeniz gerekiyor. Piyasa değerini izlemeniz gerekiyor. Piyasa hakimiyetini izlemeniz gerekiyor. Bitcoin'in hacmini takip etmeniz gerekiyor. Yani çünkü arkadaşlar bizlere doğru geleceği, bizlere doğru ışığı gösterecek olan bu veriler arkadaşlar. Tamamen. Şu anda yine söylüyorum, buraya bin beş yüz tane çizik atsam, şuraya üçgen yapsam, çöp adam yapsam, ev yapsam, araba yapsam bu grafiklerin şu anda bize hiçbir yararı yok. Şu anda bize yararı olacak olan veriler, veriler, veriler. O yüzden arkadaşlar verileri takip etmeniz lazım. Ekonomik takvimi takip etmeniz lazım. Yine söylüyorum, bu kanal benim e, kanalım sadece bir kripto kanalı değil. O yüzden elimden geldiğince sizlere ekonomik takvimi de açıklıyorum. Ekonomik takvimi de arkadaşlar açıklayarak neler getirebileceği ya da neler götürebileceği konusunda da sizlere net olarak e, bilgilendiriyorum. Şimdi yirmi sekiz Nisan, ona geçmeden önce hemen şunu da anlatayım. Dostlar, Twitter kullanan abilerim, kardeşlerim, ablalarım, sizlerden ricam Twitter'dan aktif, artık aktifim. Bitcoin dünyamız yazarak lütfen beni takip edin. E, Twitter kullanan abilerim, abilerim, kardeşlerim, ablalarım, benim Twitter e, takip listenizde olmam size bir zarar vermez. Tamamen yararım olur. Çünkü e, ekonomik takvimi de açıklıyorum önceden. Elimden geldiğince bilgilendirici videolar da atıyorum. E, o yüzden e, sizlerden ricam Twitter'dan Bitcoin dünyamız yazarak beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Şimdi ekonomik takvime devam edelim. yirmi sekiz Nisan'da e, yedi ülkenin ve Avrupa Merkez Bankası'nın ticaret komisyonları açıklama yapacak arkadaşlar. Tüm emtialar, yani para değeri olan tüm varlıklar hakkında e, detaylı olarak bizleri bilgilendirmeler yapılacak. Yani çok önemli bir hafta yine değil, e, söylüyorum. Bu hafta çok önemli bir hafta değil. E, sakinlik devam edebilir. Biliyorsunuz ki bu düşüşü de önceden sizlere haber vermişim. Dikkatli olun. Avrupa ve Amerika şu anda yapmış olduğu açıklamalarla kripto para piyasasını tutuyor demiştim. E, ve gördüğünüz gibi halde ortada yirmi yedi bin dolarları yirmi altı bin doları test ettikten sonra Bitcoin şu anda stabil hale bağlamış durumda. Ben geçen hafta bunların hepsini anlattım. Beni ilk defa izleyen kardeşlerim varsa YouTube hesabımdaki videoları izleyin. Bu adam neci, bu adam neler anlatıyor en azından kendinize görebilirsiniz. Sevgili dostlar, son olarak yirmi sekiz Nisan'da Euro bölgesinin tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Euro bölgesi dediğimde Al- Almanya, işte e, Fransa, İspanya, Belçika, Hollanda, yani Euro bölgesindeki tüm ülkelerinde tüketici fiyat endeksi gelecek. Bu da önemli. Ee, bakalım gelecek hafta bizlere neler aktaracak. Sevgili dostlarım, sizlerden tek ricam izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Beğeni, abonelik hepsi ücretsiz. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.